Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte KPSS serimizin 16. videosuyla karşınızdayız. Bu videoyu ilk kez izliyorsanız buna benzer 16 adet daha videomuz var arkadaşlar. Kanalımızda, bilginiz olsun. Bu videoların hepsini izleyin. Toplasan 1,5 saati geçmez arkadaşlar bu 16 videonun uzunluğu ama KPSS'de bir 10'a yakın soruyu banko yaparsınız diyorum. 50 bomba soruyla karşınızdayız. Bu 50 sorunun arasından da ben 2 tane soru çıkacağını düşünüyorum KPSS'de. Web siteden, Kamudan Kariyer web sitesinden sizlere okuyoruz. Soruları birebir hazırladık. O zaman hemen sorulara bakalım, kaçırmayalım arkadaşlar. Bu sorulardan iki tane bekliyorum. Dediğim gibi 2020 KPSS sınavında sınavdan hemen sonra 1-2 saat sonra canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Soruları kaçırmamak için, ilk elden almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve sorulara geçelim. Not alırsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son kez şey yapayım, söyleyeyim. Çünkü akılda kalmıyor arkadaşlar. Yazarak çalışın. Her yıl 10 milyon ziyaretçinin akınına uğrayan Şöhretler Yolu'na adını yazdıracak ilk Türk, Amerika'da yaşayan Doktor Mehmet Öz arkadaşlar. Şöhret Yolu da Amerika'da biliyorsunuzdur. 2 Haziran 2020 tarihinde Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul Başkanlığı'na seçilen eski Avrupa Birliği Başkanı Volkan Bozkır, bu soruyu bekliyorum arkadaşlar çıkmasını. Bir diğer soru. Haziran 2020 tarihinde Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenen parmak ve sıkma olarak tabir edilen peynir hangi ile aittir? Kahramanmaraş arkadaşlar. Haziran 2020 tarihinde Uluslararası Göç Filmleri Festivali'nde en iyi uzun metraj filmi ödül alan film For Sama Sama için filmi. Haziran 2020 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyine başlattığı operasyonun adı Pençe Kartal Operasyonu. Bu tarz bir soru bekliyorum ben. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'ye bir sürü operasyon gerçekleştirdi arkadaşlar. Suriye, Irak, buralara bu operasyonların adlarını bilirseniz iyi olur. Çıkabileceğini düşünüyorum. Bu soru Pençe Kartal Operasyonu Haziran 2020'de Irak'ın kuzeyinde yapılmış. Haziran 2020 tarihinde Libya'nın başkenti Trablus'un doğusunda Tacura kentinin en önemli caddesinin ismi verilen Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman. Evet, Libya'nın başkenti Trablus'un doğusundaki Tacura kentinde bir sokağa ismi verilmiş. Kanuni Sultan Süleyman. Haziran 2020 tarihinde Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında enerji üretimi amacıyla Dicle Nehri üzerine inşa edilen Ilısu Barajı'na verilen isim Veysel Eroğlu. Bu soruyu çok yazdık arkadaşlar videolarda. Çıkma olasılığı yüksek bir sorulardan biri daha. Türk mühendisler tarafından üretilen yerli ve milli tünel açma makinesinin adı Lale. Dünyada ilk defa Türk ışını tedavisi uygulanan il Diyarbakır. Bu soruda çıkma ihtimali yüksek. Korona tedavisi için yapılmıştı ve başarılı olmuştu. Diğer videolarda da bu soru mevcut arkadaşlar. Çavuş üzümü olarak bilinen ve Türk Marka ve Patent Kurumu tarafından tescillenen üzüm Çanakkale'de yetişiyor. Çanakkale eşittir çavuş üzümü.
İBB İngiltere'nin başkenti Londra'da yapılan açık arttırma ile hangi portreyi satın almıştır? Fatih Sultan Mehmet'in portresini satın almıştı ve Türkiye'ye getirmişti arkadaşlar. Bence alkışlanacak bir hareket. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye'de Sudan yaşam savunucusu olarak kimi seçmiştir? Şahika Ercümen'i seçmiştir. Şahika Ercümen'i bilirsiniz belki Survivor'a da katılmıştı arkadaşlar. Haziran 2020'de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına Bekir Şahin seçilmiştir. KPSS'de sevilen soru örnekleri, Yargıtay, Danıştay, Cumhuriyet Başsavcısı kimdir gibi sorular. 2021 yılı Avrupa Kültür Başkenti seçilen yer Temeşvar. Doğu Karadeniz Projesi'ne eklenen iki yeni ilimiz Amasya ve Çorum. Mayıs 2020 tarihinde Minneapolis kentinde polis şiddeti sonucu ölen ve ölümü ABD'de gösterilerin yaşandığı siyah vatandaş George Floyd. Mayıs 2020 tarihinde 0-12 yaş arasında dünyanın en hızlı F klavye kullanan ismi Nisa Maya Tunçoğlu. Güzel bir soru olur bu KPSS'de. Mayıs 2020 tarihinde görev süresi dolan Zerrin Güngör yerine Danıştay Başkanı seçilen isim Zeki Yiğit. Unutmayın bunları. Danıştay, Yargıtay sorulur. Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim kadını İvet Bahar. Güzel bir KPSS sorusu olur bundan da. Mayıs 2020 tarihinde hangi ülkede yaşanan çekirge istilacı sonucu OHAL ilan edildi? Pakistan. Pakistan eşittir çekirge arkadaşlar. Böyle kodlayabilirsiniz. Pakistan eşittir çekirge. PC. 2021 yılında düzenlenecek olan İslami Dayanışma Oyunları Türkiye'de hangi şehirde yapılacaktır? Konya. 250. doğum yılı nedeniyle 2020 yılı ne ilan edildi? Daha önceki videolarımızda da mevcuttu. Beethoven yılı. TÜBİTAK Bilgem tarafından yürütülen ışın projesi kapsamında geliştirilen ilk milli lazer silahımızın adı Armol. Güzel bir KPSS sorusu olur. İran para biriminin değişmesi yönünde karar aldı. Riyal yerine hangisi kullanacaktır? Tümen parası kullanacakmış. Ilısu Barajı'nın yapımı nedeniyle Batman ilimizin hangi tarih ilçesi sular altında kalmıştır? Hasankeyf. Bu soruda çıkabilir arkadaşlar. Ilısu eşittir Hasankeyf. Yerli solunum cihazımızın ilk ihracatının yapıldığı ülke Litvanya. Güzel bir KPSS sorusu olur. 2020 yılında İspanya ünlü gazetecilerinden birisi olan Marca sitesinde yapılan anket sonucunda dünyanın en güzel bayrağı Türk bayrağı seçilmiş. Bomba ve KPSS sorusu olur bundan da. Bu yıl 23 Nisan tarihinde düzenlenen Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın sloganı 7 Tepe'nin şehrinden 7 kıtaya. Kocaeli'deki Samanlı dağlarının yüksek kesimlerinde yayılış gösteren bitki Keltepe çiğdemi endemik bir bitkidir arkadaşlar. Tamamen yerli üretim olan solunum cihazının adı Sahra. Soruyu da bekliyoruz. Diğer videolarda da bu soru mevcuttu.
2020 Şubat ayı TÜİK verilerine göre Türkiye nüfusunun ortaca yaşı 32.4'müş arkadaşlar. Türkiye'nin ilk milli hava savunma füzesi Hisar'dır. Güzel bir KPSS sorusu olur. Her yıl düzenlenen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı Adana'da yapılır. Geleceğe Nefes Seferberliğini başlatan Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli. Kazakistan'ın başkenti olan Astana'nın adı değiştirildi. Yeni adı Nur Sultan'mış arkadaşlar. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan olmuş. Gün Olur Asra Bedel, Beyaz Gemi ve Cemile isimli eserleriyle bilinen dünyaca ünlü Kırgız yazar Cengiz Aymatov güzel bir KPSS sorusu olur. Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yeni Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu oldu. Değişmişti arkadaşlar biliyorsunuz. İlk sanal G20 zirvesi Mart 2020'de hangi ülkede yapılmış? Suudi Arabistan'da yapılmış. Yeni Yargıtay Başkanı kim seçildi? Mehmet Akarca seçildi. Yargıtay, Danıştay bunlar önemli. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı mesela önemli. Bunları bilin. Türkiye'nin önemli, önemli mimarlarından sayısız yapıya imza atan ve uzun yıllardır Evrensel Gazetesi'nin yazarları arasında yer alan 86 yaşında hayatını kaybeden kişi Cengiz Bektaş. Vadesi dolan borçlarını ödemeyerek iflas ettiğini açıklayan ülke Lübnan. 11 yaşındaki çocuğun seçtiği isim ile NASA'nın Mars aracına verdiği isim nedir? Perseverance Azim. KKTC'nin ilk yerli otomobilinin adı Günsel çıkabilir. Ve otomobil üretildi arkadaşlar. Mart 2020 tarihinde Doğu Akdeniz'deki karasularımıza giriş yapan 3. sondaj gemimizin adı Kanuni çıkabilir arkadaşlar. Türkiye'de sadece bir ilimizin 4 bölgeyle sınırı bulunmaktadır. Bu il Bilecik. Tam böyle orta noktada bulunuyor arkadaşlar Bilecik. Dünyada toplam alan bakımından en büyük ülke Rusya. Kanada'nın Alberta eyaletinde 11 milyon yıllık yeni bir dinozor fosili bulundu. Bu dinozora verilen isim Ölüm Meleği. Güzel bir KPSS sorusu olur bundan arkadaşlar. Bilginiz olsun. İdlib'de başlatılan operasyonun adı nedir? Bahar Kalkanı. 2019 TÜİK verilerine göre en çok ithalat yaptığımız ülke Rusya. İhracat yaptığımız ülkeyi de bilin arkadaşlar. Dünya Bankası'nın başkanı David Malpass. Para basmasından kodlayabilirsiniz. David Malpass Dünya Bankası para basıyor yani. Evet arkadaşlar, yaklaşık 9 dakikalık videomuz sona erdi. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Abone olmayı unutmayın. KPSS'ye kadar 3 video daha çekmeyi düşünüyoruz. 2020 KPSS'de de sınav sonrasında canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Kanalımıza abone olun. Hiçbir soruyu kaçırmayın diyorum. Ve şu ana kadarki çektiğimiz videoları KPSS bölümünde bulabilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz videoları da izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Bizimle KPSS'yi kazanacaksınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. KPSS'de başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.